14 TEMMUZ Pazar gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi biz güne başlarken aslında dünün enerjisini bugüne taşıyan bir enerjide oluyor olacağız. Çünkü dün gece, dünkü videoyu izleyenleriniz hatırlayacaktır. Günü kapatırken ay güneş karesiyle kapatmıştık olumsuz görünümüyle. İşte bu görünüm bugün de aslında bize güne başlarken merhaba diyen bir görünüm olacak. Ve ay güne girdiğimiz bu zaman diliminde güneş karesiyle bizi etkileyen enerjide olacak. O yüzden zorlandığımız, denge isteyen ama bunu sağlamakta biraz güçlük çekecek olduğumuz biraz agresif bir enerji çalışmaya başlıyor olacak. Ay-Kiron karşıtlığı sabah saatlerinde devreye girecek. Ay-Kiron karşıtlığının da devrede olacak olması hem Ay Güneş'e kare hem Kiron'a karşıtlık olumsuz, yani Ay'ın boşluğa girecek zaten ve çok uzun bir süre boşlukta kalacak günün genelinde aslında, ama boşluğa girmeden yapacak olduğu bu olumsuz görünümler ister istemez agresif enerjilerinde çalışacak olduğunu anlatıyor. Kimseyi kırmamaya, dökmemeye, incitmemeye özen gösterelim lütfen. İlişkilerdeki dengesizliklerin artabileceği, tartışmaların, agresyonel durumların kendini gösterebileceği, enerjilerin çalışacak olduğu bir zaman dilimine işaret ediyor. Karma yaratmamaya, kimsenin gözünden akan bir damla yaşa sebep olmayalım. Tam tersine bu enerjiyi yaraları sarmak, iyileştirmek, daha şifa ve şifalandırıcı enerjileri aktif etmek adına kullanmanın farkındalıklı yanını kullanalım lütfen. İlişkilerde agresyonel durumlar, tartışmalar, baskı ve manipülatif enerjiler, ani fevri bir anda bir sinirle mesela kalkıp karar verip harekete geçmenin yaratacak olduğu olumsuzluklar. Hani derler ya, sinirle kalkan zararla oturur diye. Böyle bir enerjinin çalışacak olduğunu anlatıyor. O yüzden dikkatli olalım. Hem ağzımızdan çıkana hem karşımızdaki kişilerle kuracak olduğumuz diyaloğa, hareketlerimize, halimize, tavrımıza, düşüncelerimize, fikirlerimize, duygularımızı gösterme şeklimize, bunları dile getirme şeklimize biraz daha dikkat edip yapıcı tarafta olmaya, yıkıcı taraftan uzak kalmaya özen gösterelim lütfen. Aksi takdirde çünkü ilişkilerin gerçekten zorlanacağı bir tema çalışıyor. Hem kendimiz üzülürüz hem de başkalarını üzmeye de hacet yok aslında, gerek yok Diyor gökyüzü bizlere. Ve tabii ki Ay Akrep Burcu'na geçecek ama akşam saatlerinde gerçekleşecek bu Akrep Burcu'na geçişi. Saat 17.52'den itibaren Ayın Akrep Burcu'na geçmesiyle beraber Pluto'ya ve Venüs'e yapacak olduğu olumsuz görünümde devreye girecek tabii ki. Bugün öyle çok tatlı haberlerle gelemedim gördüğünüz gibi. Önce Ay Akrep enerjisinden biraz bahsedelim. Ay Akrep'te olmayı sevmiyor. Öncelikle bunu söyleyeyim. Zararda dediğimiz yerleşimdedir. Ayın Akrep'te olmasıyla beraber biz kendimizi yenilmez hissetmeye başlarız. Sezgilerimiz ve sağduyumuz öylesine gelişmiş bir enerjide olur ki hiçbir şey gözümüzden kaçmaz. Ruhumuzun derinliklerindeki duygularımızı kimseye sezdirmeyen, iç dünyamızı sadece anlaştığımız özel insanlara açtığımız ve bunu da çok sıklıkla yapmadığımız bir enerji çalışacaktır. Ama şunu da unutmayalım. Çekiciliğimizin ön plana çıkacak olduğu ve çekiciliğimizin mıknatıs gibi çalışacak olduğu bir enerji. Enerjimiz tükenmez. Fakat eğer bu enerjiyi kontrol altına almazsak yıkıcı olacak olduğunu da unutmayalım. Ay akrep teması hiçbir meydan okuma benim için ürkütücü değildir demek. Hiçbir şey benim için imkansız değildir demek. Ya siyah var ya beyaz, başka tonlar ve griyi kabul etmiyorum demektir. O yüzden biraz sert bir enerji, dikkatli olmaya özen gösterelim. İlişkilerde de kıskançlık ve sahiplenici temaların ön plana çıkacak olması ister istemez ilişkileri zorlayacaktır. Bazen duygularımızın esiri olup, bazen de duygularımız konusunda ikilemde kalırız. Hem kıskançlık duyup hem de karşı tarafın aşırı bizi kıskanan ya da bize karşı bağımlı olan enerjisinden de rahatsızlık duyabiliriz. Duygularımızın karanlık, belki de hiçbir zaman gün ışığına çıkmayacak yanıyla yüzleşmekten korktuğumuz bir temayı anlatır. Ayın Akrep Burcu'ndaki seyri dönemindeki enerjiler. Duygularımızın o kadar çok yoğun olduğu bir dönemdir ki bu, birine gerçekten aşık olmak çok da hafife alınacak bir enerji olmayacaktır bu dönemde. Romantizm ve idealizm olmasına rağmen ayın Akrep Burcu'ndaki seyri sırasında bunu göstermekte zorlanan bir enerji de ortaya çıkacaktır. Kıskançlık teması, manipülasyon teması, güçlülüğe karşı hayran olma teması ama bunu sadece ikili ilişkiler anlamında almayın. Hayatın her alanına dair o güce karşı duyulan tutkuyu da gene ön plana çıkaran bir enerji çalışacaktır tabii ki. İster istemez gizli saklı olana çekinmek, gizli saklı olanı ortaya çıkarmak Ve gerçekten onların da ortaya çıkması gene ayın Akrep Burcu'ndaki seyri dönemine denk gelebiliyor. Duygusal anlamda daha derin etkiler yaratıp almaya da yatkın olacak olduğumuz bir dönemi de işaret ediyor olacak tabii ki. Ayın Venüs'le ve Plüto'yla yapacak olduğu bu olumsuz görünüm gene ilişkileri biraz olumsuz anlamda etkileyecek durumlara işaret ediyor. Dengesiz, doyumsuz, alıngan, sinirli, kıskanç, sağı solu belli olmayan tutumlar içerisinde olabiliriz ya da bu tarz tutumlar, davranışlar sergileyen kişilerle karşılaşabiliriz. Özgürlüğümüzün çok fazla ön plana çıkacak olması ilişkileri zorlayan bir temayı da beraberinde getirecektir. Ya da ilişkilerde eğer çok baskılanan, kıskanan bir partnerimiz varsa, ya ben burada artık çok sıkıldım, çok bunalıyorum, prangalar halindeyim, hapsedilmiş hissediyorum deyip bu ilişkiden kendimizi özgürleştirmek istediğimiz enerji ve temaları çalıştırıp ilişkiyi sonlandırmak, bitirmek gibi enerjilerle çalışabilir. O yüzden burada dikkatli olmamız gereken şey ilişkinin daha doğru gitmesini sağlayacak olan enerjileri çalıştırmaktır. Tabii eğer ilişkinizin temeli sağlamsa. <coughs> Çok pardon. Ama aşk ve romantizme dair hayal kırıklığını anlatır. Duygusal ilişkilerde mutsuzluk ve acı çekmeyi anlatan bir göstergedir. Maddi kaynaklarımız ve parayla ilgili de dikkatli olmamız gerektiğini, çok şanslı olunamayacak olan bir döngü ve dönemde olduğumuzu da anlatır. Bir şeylerin üzerindeki hakimiyetimizi kaybetme korkumuzu anlatır aslında bu görünüm. O yüzden o kaybetme korkusu yüzünden daha derin duygusal yanıltıları uyandıran ilişkilerden kaçınma şeklinde de görünen davranışlar sergileyebiliriz. Yani eğer sergileyecek olursak aslında altında bunların yattığını görmek lazım. Garip ama uygunsuz ilişkilere çekilmek, garip ama uygunsuz tekliflerle karşılaşmak gibi konular da gene gündemimizde olabilir. İç korkularımız ortaya çıkabilir. Korkularımızla, endişelerimizle, vesveselerimizle, karanlık yüzümüzle yüzleşmek, kararsız davranışlar sergilemek, negatif eğilimli olmak, negatif bir enerjide olmanın yaratacak olduğu olumsuzlukların hayatımızın her alanına yayılması ve bizi biraz rahatsız etmesi gibi temalar görülebilir. Aşkta, flörtte sorunlar, başarısızlık ve mutsuzluk getirebilecek her türlü ilişki döngüsü, iş ve kariyer hayatımızı etkileyebilecek sıkıntılar, duygusallığımızın gerçekten bizi zorlayabilecek olduğu temalar.
Bencillik, kendimize aşırı düşkünlük, iş yaşamımızda başarıya ulaşmak için tehlikeli olaylara kolaylıkla kalkışabiliriz ya da arkamızdan dönen ve döndürülen o karanlık işler, manipülatif ayak oyunları gibi durumlar içerisinde olunduğunu fark edebiliriz. Birdenbire ortaya çıkan kargaşa durumları, karamsarlık, hüsran, yanılgı enerjisi, geçmişten kopmak isteyen ama bir türlü kopamayan, oranın karanlık enerjisi içerisinde kalıp kendini kaybeden bir içsel döngü içerisinde kalabiliriz. Kendimizi sık sık tehlike içerisinde bulup garip işlerle uğraşabiliriz. Duygularımızın kolay kolay açığa çıkmayacağı bir enerjidir bu. Kendi içimizde yaşamış olduğumuz hiçbir duyguyu açık etmek istemiyor olacağız. Çünkü bunu zayıflık olarak gören bir temada olacağız. Manipülasyona, baskıya açık bir enerji. O yüzden etrafımızda bizi manipüle edebilecek, agrese edebilecek, bizi hırpalayacak, bizi gerginliğe sürükleyebilecek her türlü ilişkiden uzak durmamız gerektiğini anlatıyor. Her türlü kişiden, durumdan uzak durmamız gereken enerjilerin çalıştığını anlatıyor. Ayak oyunlarına, entrikalara karşı dikkatli olalım. Bizim de gizlediklerimiz, sakladıklarımız varsa unutmayalım ki ortaya çıkacak olan enerjiler çalışacaktır. Aa, ben de bunun ortaya çıkmasını beklemiyordum deyip sonradan şaşkın bir duruma ya da bizi zor duruma sokabilecek durumlar içerisinde kalmayalım lütfen. Bu sert enerjileri yumuşatmak biraz daha kendi alanımızda kalmakla alakalı olacaktır. Empati elden bırakmayalım. Uyuma dikkat edelim. Baktık empati, uyum karşı tarafla alakalı yok, işlemiyor. O zaman her zaman ne diyoruz? Kendi alanımızda kalıp bu enerjinin yumuşamasını beklemek ya da kendi karşı tarafın kendi iç dünyasındaki o döngü içerisinde biraz daha sakinleşmesini sağlayacak o hava gelmeyi beklemenin doğru olacağını söyleyebilirim. İlişkiler adına stresli, para kayıpları verebilir, ekonomik anlamda adım atmıyoruz, riskli durumlara girmiyoruz, her türlü manipülatif durumdan uzak duruyoruz. Agresif, gergin, hırpalayıcı enerjilerin devrede olmasıyla beraber farkındalıklı tarafımızı ön plana çıkarıp daha duyarlı, empatiyle hareket etmeye de özen gösteriyoruz. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Lütfen sevdiklerinize bu videoyu izlettirin. Yorum ve beğenilerinizi benden mahrum etmeyin. Ve sevdiklerinizi kanala davet edecek olursanız benden mutlusu olmaz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.